İyi günler diliyorum herkese. Bu arada sağlıklı günler diliyorum. Ben bu programa yüksek hemşire ve eğitimci hemşire Nezaket Ünal Hanımefendi sayesinde katıldım. Bu detoks programında bir haftalık sürede altı kilo ve göbek bölgemde de on santim incelme oldu. Ee, tabii bu benim için büyük bir başarıydı. Yani bu kiloda yüz on bir kilodan yüz beş kiloya düşmek benim için büyük bir başarıydı. Bu başarıyı yakalamamdaki e, asıl sebep Nezaket Ünal Hanımefendi'nin hazırlamış olduğu programa uymak. Tabi bu arada yönetimdeki Sayın Doktor Hakan Serdar Çiftçi Bey ve diğer yönetici arkadaşların bizleri takip etmesi çok etken oldu. Onların bizi takip etmesine karşılık ben de onlara şahsım adına programa uymayı bir görev bildim. Sağlık açısından kendimi çok rahatlamış hissediyorum. Bize bu günleri sağlayan bütün yönetimdeki arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.